Din daima ahlakı hatırında tutma halidir. İşte bu bilinç üzerine yaşayanlar mevcut hayatlarını namaz ederler dostlar. Bu bilgi nereden geliyor? Dostlar, eğer din adı altında manevi yolculuk kabul edilen insanın hayatındaki bu süreç ahlak ve ahlaki değerleri yansıtmayacağı bir bilinci varlığında barındırırsa, ibadet adı altında veya yöneliş adı altında yapılan bütün aksiyonlar daima kişide tatmin alanlarını gerekli ölçüde yükseltemez. Kişinin ihtiyacı olan varlığını bir dua, bir namaz bilgisi dahilinde yaşayabilmesi için din adı altında yaşanılan tüm öğretinin çatısının ahlak olması gerekliliği üzerinedir. İşte dostlar, ahlakın olmadığı yerde daima bozuk bir din anlayışı insanların hayatlarına dokunmak zorunda kalacaktır.